Var mı başka?
Bir de şunlar var komutanım.
Evladım dikkat et, devireceksin. İyi çalışmalar komutanım. Yavaş, yavaş düşüreceksin şimdi elinden, her yer deve tabanı olacak. Komutanım, nereye koyalım bunu?
Şöyle Levent Üsteğmen'le aramıza koyarsanız iyi olur.
Şöyle.
Hı hı. Eminim Levent Üsteğmen de hoşlanıyordur çiçeklerden.
Hamza'yı çağırt bana Mehmet.
Emredersiniz komutanım.
Şu saksıyı da şöyle pencereye doğru çevirelim ki güneş alsın, değil mi? Taç yapraklar çok önemli. Evet. Sanırım böyle güzel oldu. Başka bir emriniz var mıydı komutanım?
Sağ ol Kerim, gidebilirsin. Sana da zahmet oldu.
Aa, aa, aa. Rica ederim. Bayanlara yardım etmek görevimiz. Aa, yani komutanlara. Aa, yani komutan bayanlara. Yani aa, ben gideyim komutanım.
Hı. Nasıl? Odamız çok güzel oldu değil mi?
Ya harika oldu komutanım.
Demek çiçeklerden hoşlanmıyoruz.
Aksine komutanım. Çok severim ama burada bir tuhafıma gitti.
Ee, ne yapacaksınız? Kadın ruhu işte.
Katlanacağız artık.
Eh, bir süre öyle olacak sanırım. Bir aylık eğitim programı çıkardım. Bir yere bakarsan sevinirim.
Emredersiniz komutanım.
Oo, burası ne güzel olmuş böyle.
Beğendiğinize sevindim komutanım.
Nasılsın Levent?
Sağ olun komutanım.
Bu diyet meselesi çok canımı sıkıyor Levent. Aklıma yemek gelmesin diye dolaşıp duruyorum. Nasıl? Deniz Yüzbaşı'yla anlaşıyor musunuz?
Farklı birisi komutanım. Yalnız olmayı tercih ederim.
Benim de dikkatimi çekti. Ama iyi bir subay. Birbirinizden öğreneceğiniz çok şey var Levent.
Biliyorum komutanım ama yine de aynı odayı paylaşmak...
Canım sen de tadilat bitene kadar idare et. Levent, ya çekmecende bisküvi falan bir şey var mı?
Yok komutanım.
Neyse, ben gideyim yemekte ne varmış ona bakayım. Sen gelmiyor musun?
Hayır komutanım, kalıp çalışacağım.
Peki, kolay gelsin Levent.
Sağ olun komutanım. Ben de deve tabanıma alışayım. Allah'ım yarabbim ya.
Afiyet olsun size. Konuşmayın kendi aranızda beyler.
Deniz Yüzbaşı geliyor komutanım.
Tamam, siz geçin yerinize. Bölük! At! Rol! Kalk!
Karargah Destek Bölüğü iki subay, bir astsubay, seksen sekiz erbaş ve erle emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim Üsteğmen'im.
Sağ olun komutanım.
Merhaba asker. Nasılsınız? Siz de sağ olun. Rahat. Deve tabanımın yaprağını siz mi kopardınız Üsteğmen'im?
Hayır komutanım.
Sevindim. Çiçeklerim çok değerlidir benim için.
Unutmamaya çalışırım komutanım.
Güzel. Bugün görerek haberleşme konusunu işleyecektik değil mi Üsteğmen'im?
Evet komutanım.
Alalım arkadaşları o zaman. Bakalım öğrenmişler mi?
Emredersiniz komutanım. Ne de çok şey biliyor.
Ben sanmıyorum, Tokat onu durdurmaz.
Görürüz.
Arkadaşlar, bizi dikkatle dinleyin ve izleyin.
Hazırım, hazır mısın? Tekrar ediyorum. Hazırım, hazır mısın? Toplan. Tekrar ediyorum. Toplan. Kama düzeni. Tekrar ediyorum. Kama düzeni. Bu kadardı komutanım.
Sağ olun arkadaşlar. Arkadaşlar, bunları biliyor olmanız lazım. Anlamadığı bir yer veya sorusu olan var mı? Hepsini öğrendiniz ve anladınız yani. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Şimdi bir gönüllü gelsin.
Gökhan Sırım Ankara, emret komutanım.
Gel Gökhan gel.
Yok o değil. Şu terlikle gezen vardı bir tane. Neydi adı? Vedat mıydı? Sen. Sen gel buraya.
Vedat Yemişçi İzmir. Emret komutanım.
Sen gel. Bir de Tosun dedikleri.
Şimdiden öğrenmiş adımı. Canım benim. <laughs> Naci Tosun Kayseri. Emret komutanım.
Evet Vedat. Avcı zinciri.
Şimdi...
Hadi. Seni bekliyoruz Üsteğmen'im. Aramızda bir espri.
Şimdi yapacağım komutanım.
Başçavuşum utanmayın. Kopya verin. Gösterin.
Ha, hatırladım komutanım. Ee, böyleydi sanırım. Yalnız komutanım ben dün gece nöbetteydim. Tam çalışamadım. Bazen karışıyor.
Karışır, karışır. Savaşta da karışınca ölüyorsun zaten. Avcı kümesi hareketi yap.
Bu hareketle arkadaşın ne demek istiyor Tosun?
Vallahi komutanım bir şeyler demeye çalışıyor ama terbiye müsaade etmiyor söylemeye. Ama ben bunun hesabını sorarım ona.
Geçin yerinize, tamam.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Eğitiyoruz dediğiniz askerler bunlar mıydı üsteğmenim?
Babacanlar hani üstüne mum dikti derler ya.
Bölük.
İşte bizimki de aynen öyle oldu. Ayvalardayız.
Sağa dön.
Hmm, hı, süper oldu.
İstikamet Göktepe. Koşar adım. Marş marş.